Evet, hoş geldiniz. Ee, bugün çikolatalı toplar yapacağız. Bunun için malzemelerimiz süt, pekmez, pekmezli çikolatalı top olacak bunlar ve kakao. Kakaomuzu püsküvitümüzün üzerine döküyoruz. Tabii püsküvitimiz de var. Pekmezimizi döküyoruz. Çok sağlıklı, çok güzel olacak. Ve sütümüzü döküyoruz. Siz yoğurdukça daha süt istediği zaman da ekleyebilirsiniz. Yani birden sütü boşaltmak zorunda da değiliz. Evet, bunu çok güzel bir şekilde yoğuracağız. Evet, e, siz e, blenderdan geçirebilirsiniz bu püsküvitleri. Ben geçirmedim. Bu şekilde yoğuruyoruz. İçinde üzüm pekmezi var. Bolca üzüm pekmezi katıyoruz içine. Ve kakao katıyoruz. Ve süt. Evet. Hamurumuz oldu. Şimdi bundan parçalar alıyoruz. Yuvarlıyoruz bunları. Şu şekilde. Ve bunları Hindistan cevizini buluyoruz. Aynen böyle. Aynı şekilde yapmaya devam ediyoruz bitirene kadar. Gördüğünüz gibi bu şekilde yuvarlıyoruz lokmalık şekillerde Hindistan cevizinin içine.
Bunu şekil şekil iç malzemelerini değiştirebilirsiniz. İçine bal da dökebilirsiniz. Ben mesela pekmezli yaptım bunu. Pekmezli çikolatalı toplar. Bal da dökebilirsiniz. Sağlıklı oluyor en azından. Evet. Evet, çok güzel oldu. Bir de istersek bunun üzerine çikolatalı sos da dökebiliriz. Ben dökeceğim. Ay, çok güzel oldu. Hı. Evet. Bu kadar. Çok kısa sürede yaptık. Ama çok güzel oldu gerçekten. Afiyet olsun.